tvbolu.com.
الحمد لله رب العالمين.
Ya Rabbi, kabul olmadık bir duamızı ve ibadetimizi bırakma. Sevince çevirmediğin bir kederimizi ve hüznümüzü bırakma.
Kıymetli Bakanım şüphesiz müjdeleri verecek. Masamızda aynı zamanda yine eğitimle ilgili üniversite rektörümüz de var. Aslında iki rakamı topladığımızda yaklaşık 1 trilyon aşkın bir bütçeyle hamdolsun insanımıza, evlatlarımıza, istikbalimize, o değerler eğitimiyle mazi istikbali arasında bağ kuran gençlerimize büyük yatırımlar yapıyor. Biz kendilerine teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Bu konuda irade serdeden Bolu halkımıza teşekkür ediyoruz. Milletvekili arkadaşıma teşekkür ediyorum.
İnşallah Bolu altın yılını yaşayacak, yatırım yılı olacak. Bolulu hemşehrilerimize inşallah en güzel hizmetleri sizlerin himayelerinizde bizler de sunmak için elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz ve hep beraber inşallah bu çok kıymetli insanlara, hemşehrilerimize hizmet etme şerefini yaşamaya devam edeceğiz.
Bugün böylesine güzel bir atmosferde mübarek dayanışmanın, paylaşmanın en derinden hissedildiği bir ayda Bolu'da olmaktan dolayı büyük memnuniyet duyuyorum. Ben umut ediyorum ki inşallah bugünlerde hızlı bir şekilde geçecek ve Türkiye tüm bu süreçlerden çok başarılı bir şekilde çıkıp geleceğe umutla bakan gençlerin olduğu, geleceğe umutla bakacak ve dünyaya söyleyecek sözü olan insanların yetiştiği bir ülke olmaya devam edecek. Ben bu duygu ve düşüncelerle hepinizin Ramazan-ı Şerif'ini kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Sayın Bakanım. Muhtarlara yakalandım. Öbür görevi de Yok, öbür görevi de ifa ettim, haberiniz olsun.
Muhtarlara sahip çıkın.
Peki bu tarikattan
tvbolu.com.